Merhaba arkadaşlar.
Ferhan'ya hoş geldiniz.
Bugünkü tarifimiz üç iki bir poğaça. Ee, tarifimize geçmeden önce malzemelerimizi sayalım. Ee, adından anlaşıldığı gibi üç tane kabartma tozumuz var. Kabarık pompoş bir poğaçalar yapacağız size.
Evet.
Ee, iki su bardağı yoğurdumuz var. Evet. Ee, bir su bardağı sıvı yağımız var. Ve aldığı kadar un katıyoruz. Ama e, takriben o da iki buçuk su bardağına denk geliyor. İçi için, iç malzememizde ne var anneciğim? E, taze peynir ve koyun peynirimiz var.
Evet.
E, buradaki püf noktamızda yumurta akı kattık e, ve peynirleri tutması için. E, o zaman e, poğaçanın içinden çıkmıyorlar, dağılmıyorlar.
Bunu da en sonunda annemle süreceğiz.
Evet, yumurtaların sarısını da en son üzerine sürmek için susam ve çöreotunu da serpeceğiz üzerine.
Evet. Evet.
Tarifimize başlıyoruz. Yoğurdu ver anneciğim.
Tamam. Biraz.
iki su bardağı yoğurdumuzu döküyoruz. Evde bir de küçük bebeğimiz var. Arada onun da sesini duyabilirsiniz tabii. Sıvı yağı ver annem.
Biraz.
Kabartma tozunu unun içine katalım. Unu katalım. Unun içine anneciğim. Unu ver. Unu getir. Bu unun hepsini aldı. Ben zaten ölçerek katmıştım dediğim gibi. Evet, yoğurmaya başlıyoruz. Bunun pek bir zorluğu yok.
Çok yumuşak çünkü.
Zaten az. Evet. Evet anneciğim. Çünkü üç tane kabartma tozu var.
Evet.
O da onun çok kabarmasını, yumuşak yumuşak olmasını sağlayacak.
Evet.
Hamurumuzu yoğurduk. Hazır bir vaziyette burada. Ee, kulak memesinden biraz daha cıvık. Hamur yani çok yumuşak değil. Bu şekilde ceviz büyüklüğünde alıyoruz. Yuvarlıyoruz. Anneciğim sen de peynirimizi katabilirsin.
Tamam.
Bir kaşık al. Tamam. Ben sana yardımcı. Tamam. Dur bak. Şu şekilde alacaksın. Biraz daha koyalım. <clears throat>
Böyle yap da anneciğim ben yumurtanın sarısını.
Bu şekilde alıp kapatıyoruz.
Elinizi yağ batırarak yaparsanız hem elinize de yapışmaz. Anneciğim yumurtayı eline kuzum. Hadi bana yardım etsen.
Anneciğim. Tamam. Şöyle.
Peynirden katalım.
Biraz daha katacağım bu kadar anneciğim.
Evet.
Tamam. Şöyle.
Bunu siz D şeklinde de yapabilirsiniz.
Evet.
Yani şeklini vermek size kalmış bir şey.
Evet.
Biz bu şekilde seviyoruz.
Evet anneciğim, böyle şekilde kolay mı?
Evet. Bu daha kolay geliyor bize ve bu şekilde seviyoruz.
Evet, daha kolay geliyor bize.
Hamurumuzu içine peynir koyarak bu şekilde yuvarladık. Dediğim gibi sizler isterseniz bunu D şeklinde ya da farklı şekiller verebilirsiniz. Biz bu şekilde bu şekilde vermeyi tercih ettik. Şu küçükleri de Ferah Hanım yaptı. Ee, benimkilerden biraz ayrı oldu. Şimdi yumurtalarını sürelim. Buyur anneciğim. Sen birini al.
Ay anne bu çok büyük, ben yapamıyorum.
Tamam, sen küçüğü al hadi. Hadi ikimiz bir elden hızlıca sürelim.
Kağıt da yok anne, hiç batırılmıyor.
Evet.
Evet. Ben şu boş kalan yerleri neden boyayacağım.
Evet, sulu boya gibi yap anneciğim.
Evet, burada yapıyoruz. Hmm. Anneciğim, ben ikincisine geçiyorum.
Tamam anneciğim, sen ikinciye geç.
Ay, buraya sürüyorum.
Ama şu sırayı bitirmedim, orayı yapsaydım ya.
Hangi sırayı
Şu sırayı
Sırayı bitireceğim şimdi. Böyle olacak ya.
ben sana yardım edeyim.
Sen kendi, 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 kendi devam et.
Sen şurayı çevireyim ben sana. Hı.
Devam et. Anneciğim.
Yumurtalarını sürdüklerimize de bu şekilde ben çörek otu ve susamı bir, bir kavanoza koydum. Biraz fazla döküldü. Bu şekilde serpmesi daha kolay oluyor. Poğaçalarımız hazır. Bunları şimdi fırına atmamız kaldı. yirmi dakikada yüz seksen derecede poğaçalarımız bitmiş bir şekilde hazır hale gelecek. Poğaçalarımız hazır. Fırında yüz seksen derece yirmi dakika piştiler. Göster bakalım anneciğim nasıl yumuşacık. Evet, puf puf yumuşacık oldu poğaçalarımız.
Yumuşacık. Puf.
Şimdiden herkese afiyet olsun. Sana da afiyet olsun kızım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi tadına bakalım anneciğim.
Evet, hadi bakalım bak. Nasıl olmuş anneciğim?
Güzel oldu.
Afiyet olsun.